Sevgili izleyiciler, İsrail ve İran arasındaki gerilim artıyor. Hollanda ve Almanya'dan seyahat uyarıları geldi. İsrail ve İran arasında artan gerilim nedeniyle Hollanda ve Almanya hükümetlerinden vatandaşlara ardı ardına uyarılar yapılıyor. Her iki ülkeden yapılan uyarılarda İsrail'e olan seyahatlerin ertelenmesi tavsiyesinde bulunuldu. Hollanda Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada halen seyahat tavsiyesi kırmızı olan İsrail-Gazze sınırı ve İsrail'in Mısır, Lübnan ve Suriye sınırları dışındaki İsrail bölgelerine seyahat tavsiyesinin turuncu olduğu belirtildi. Bu bölgelere yapılacak seyahatlerin ertelenmesi tavsiye edildi. Ayrıca İsrail-Gazze sınırında ve Lübnan sınırında artan askeri hareketlilik nedeniyle güvenlik durumunun öngörülemez olduğu ifade edildi. Geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada ise İran'ın başkenti Tahran'daki Hollanda Büyükelçiliği'nin ve Erbil kentindeki konsolosluğunun tedbir amaçlı pazar günü kapalı kalacağı belirtilmişti. Elçilik ya da konsoloslukta randevusu olan kişilerle yeniden randevu almaları için iletişime geçileceği aktarıldı. Diplomatik temsilciliklerin pazartesi günü yeniden açılıp açılmayacağı pazar günü belli olacak. Öte yandan Almanya Dışişleri Bakanlığı İran'da bulunan Alman vatandaşlarına ülkeyi terk etmeleri yönünde uyarıda bulundu. Tahran'la İsrail arasındaki gerilimin ani bir şekilde tırmanma riskine dikkat çekildi. Alman vatandaşlarının keyfi tutuklama, sorgulama ve uzun hapis cezalarına çarptırılma riski altında olduğu da vurgulandı. Ayrıca çifte vatandaşların da özellikle risk altında olduğu belirtildi. Almanya gerilimin tırmanması halinde hava, kara ve deniz ulaşım yollarının da etkilenebileceğine işaret etti. Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.